Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle evlerimizde yapabileceğimiz en yumuşak poğaçayı yapıyoruz. Bu tarifi kesinlikle kaydedin, mutlaka denersiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık suyu dökelim. Ardından 1 su bardağı oda sıcaklığına gelmiş olan sütü ilave edelim. 1 su bardağı sıvı yağını da dökelim. 1 adet yumurtanın akı sarısını üzerine süreceğiz. Ardından 1,5 paket instant mayayı da ekleyelim ve bir çırpıcı yardımıyla güzelce tüm malzemeleri karıştıralım. Karıştırdıktan sonra en az 10-15 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekleyelim. Süremiz geçtikten sonra artık içerisine katı malzemelerimizi ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı şekeri ilave edelim. Şekeri koyduktan sonra mayanın nasıl aktifleştiğini gözle de görebiliyoruz. Şimdi çırpıcı yardımıyla birkaç tur karıştıralım. Artık unumuzu eklemeye başlayalım. Çırpıcı yardımıyla mayamızın içerisine unu güzelce yedirelim. Unu güzelce mayanın içerisine yedirdikten sonra artık hamurumuza elimizle kıvam vermeye başlayalım. Ben bu tarifim için toplamda 6 su bardağı un kullandım. Her unun kalitesi farklı olduğu için unu yavaş yavaş ekleyip yoğurmakta fayda var. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğurma işlemine devam edelim. Hamurumuzu görmüş olduğunuz gibi yumuşak bir kıvam alıncaya kadar güzelce yoğurduk. Şimdi hamurumuzu yoğurma kabımızın ortasına toparlayalım ve ardından kapağını kapatıp en az 1 saat boyunca oda sıcaklığında mayalanmaya bırakalım. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz 1 saat sonunda güzelce mayalandı. Şimdi hamurumuzun havasını yoğurarak şöyle güzelce bir aldıralım. Ve ardından havasını aldırmış olduğumuz hamurumuzu tezgahımızın üzerine koyalım. Tezgahımızın üzerinde de katlama şekliyle birkaç kez yoğurduktan sonra hamurumuzu iki parçaya bölelim. Ayırmış olduğumuz iki parçanın birini kenara koyalım ve ardından diğerini de katlama yöntemiyle tekrardan uzunlamasını açalım.
Ardından bu parçayı da 10 adet bezeye bölelim. Sizler dilerseniz bezelerin büyüklüğünü kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben toplamda 20 adet beze çıkardım ve 2 tepsi olarak pişirdim. Sizler de bu aşamada dilediğiniz gibi büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Şimdi her bir bezemizi tezgahımızın sert zemininden destek alarak güzelce yuvarlayalım. Bu işlemi her bir bezemiz için gerçekleştirelim. Tüm hamurumuz bitene kadar bütün bezelerimizi yuvarladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize bezelerimizi güzelce yerleştirelim. Fırın tepsimize yerleştirmiş olduğumuz bezelerimizin üzerine şimdi yumurta sarısını sürelim. Fakat ben şöyle yapıyorum. 1 adet yumurta sarısının içerisine 1 dolu çay kaşığı yoğurt ve 1 çay kaşığının ucuyla pekmezi ilave ediyorum ve onları güzelce karıştırıp bezelerimin üzerine öyle sürüyorum. Daha parlak, daha güzel bir kızarma elde etmiş oluyorum. Sizler de dilerseniz böyle yapabilirsiniz. Tüm bezelerimizin üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra ben çörek otu serpmeyi tercih ediyorum. Sizler dilerseniz tek susam veya susamla çörek otunun karışımını da serpebilirsiniz. Alt üst ayarda önceden 180 dereceye ayarlamış olduğumuz fırınımızda poğaçalarımızı üzerleri kızarıncaya kadar güzelce pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalarımız çok güzel kabardılar ve piştiler. Şimdi ilk sıcağı geçince servis yapabiliriz. Tepsiden almadan sizlere yumuşaklığını da şöyle bir göstermek istiyorum. Gerçekten yapabileceğiniz en yumuşak poğaça bu olabilir. Hemen tarif defterlerinize de yazmanız gereken, hatta başlığını da en yumuşak poğaça olarak yazabileceğiniz bu güzel poğaçanın hemen sizlerle içine de bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi tel tel ayrılıyor. Bu poğaçayı dilerseniz çocuklarınızın beslenme çantasında, dilerseniz hafta sonu kahvaltılarınızda değerlendirebilirsiniz. Eğer bu tarifimi denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız ayrıca çok mutlu olurum. Sizlerle her hafta denediğim ve lezzetine güvendiğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.